Merhaba arkadaşlar, 28. föyümüzden itibaren tekrar geometri konularına başlıyoruz. Birinci dönem analitik geometri görmüştük. İkinci dönem ise çember ve daireyi göreceğiz. 11. sınıf geometri konularının ayt müfredatını oluşturduğunu hatırlatarak konumuza başlayalım. Öncelikle çemberin tanımını yapalım. Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine çember diyoruz. Bu sabit noktaya çemberin merkezi, eşit uzaklığa da çemberin yarıçapı diyoruz. Yani ne demek istiyoruz arkadaşlar? Çember bir noktalar kümesidir ve bu noktaların her birinin sabit bir noktaya yani merkeze olan uzaklıkları hep birbirine eşittir. Bu uzaklığa da biz yarıçap diyoruz. O halde ben çember üzerinde bir nokta aldığım zaman merkeze olan uzaklığının R kadar yani yarıçap kadar olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kaç tane yarıçap var diye bir soru soralım. Cevabımız ne olacaktır? Sonsuz tane yarıçapımız var bakın arkadaşlar. Peki sonsuz tane yarıçapı iyi kullanırsak eğer çember sorularını rahat çözeceğizdir. Şimdi AB yani merkezden geçen ve doğrusal olan şu AB doğru parçasına biz çap diyoruz arkadaşlar. Ve çap yarıçapın iki katıdır, yani 2R uzunluğundadır. Şimdi birinci sorumuzda başlayalım. Birinci sorumuzda bakın OA uzunluğu 2x eksi 1, OC uzunluğu 3x eksi 5 birim olarak verilmiş ve yarıçap nedir diye sorulmuş. OA uzunluğu ile OC uzunluğu birbirine eşit ve yarıçap olacağından öncelikle 3x eksi 5 eşittir 2x eksi 1 denklemini çözelim. 2x'i bu tarafa, eksi 5'i bu tarafa atarsak x eşittir 4 birim olarak bulunur. X yerine 4 yazarsam eğer 2 çarpı 4 8, 8 eksi 1'den 7. Yani yarıçapımız 7 birimdir. Cevabımız D şıkkı bakın. Şimdi ikinci sorumuza geldik. Ne demiştik? Yarıçapı iyi kullanırsanız çember sorularını rahat çözersiniz. Peki burada baktığımız zaman O'dan C'ye olan uzaklık bizim için yarıçaptır. Peki OB de yarıçaptır, OA da yarıçaptır ve AD uzunluğu da yarıçapa eşitmiş bakın arkadaşlar. Hatta bunu 3 birim olarak vermişler çünkü OD de yarıçaptır. Bir sürü bakın ikizkenar üçgenler ortaya çıktı. Hatta AOD üçgeni bir eşkenar üçgen oldu. O halde açılarımız 60'ar derecedir diyebiliriz. OBC üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için burası 75 derece. 75, 75, 150 olduğuna göre şu açımıza da 30 derece kaldı. O halde şuradaki açımız da 90 derecedir. Yine ikizkenar üçgen olduğu için taban açılarımız 45'er derecedir.
45 45 90 üçgeninde hipotenüs dik kenarların kök 2 katıydı. Dolayısıyla DC uzunluğumuzu 3 kök 2 birim olarak buluyoruz. Üçüncü sorumuzdayız. O merkezli bir çeyrek çember verilmiş. Öncelikle bakalım yarıçapımız var mı? Evet, yarıçapımız 12 artı 3'ten 15 birim. Ne demiştik? Yarıçapı iyi kullanacağız. Peki ben burada O'dan C'ye bir çizgi çizersem bunun da yarıçapa eşit olduğunu ve 15 birim olduğunu söyleyebiliriz. Özel üçgenlerimiz vardı bakın. 3, 4, 5 özel üçgeninin 3 katı, yani 5'in 3 katı 15, 4'ün 3 katı 12 ve 3'ün 3 katı 9. 9, 12, 15 özel üçgenimizden dolayı x'i 9 birim olarak buluruz. Dördüncü sorumuzdayız. İlk sorularımız çemberi ve yarıçapı kullanmayla ilgili bakın arkadaşlar. Şimdi şurası 90 derece çünkü AOBC bir dikdörtgen olarak belirtilmiş. Burada bir çeyrek çember var yine. Yarıçapımız var mı diye bakıyoruz. OD uzunluğumuz yarıçaptır. Yani 8 artı 5'ten 13. Şuranın tamamının da 13 birim olduğunu söyleyebilirim. Peki ne dedik? Yarıçapı iyi kullanacağız. Ben eğer O'dan C'ye bir çizgi çizersem arkadaşlar bu yarıçap olacaktır. Şimdi artık buraya da 13 birim yazalım. 5, 12, 13 özel üçgenimizi görüyoruz. Dikdörtgen olduğu için AC ile OB birbirine eşit. 13'ten 12'yi çıkarırsak EB uzunluğumuza bir birim kalıyor. 5. sorumuzdayız. ABCD dikdörtgenimiz var bakın. O halde şu açılarımız 90 derecedir. Geometride basit hareketler yapmak size sorunun çözümünü kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Bu 90 dereceleri yazmak bile soruyu görmenizi kolaylaştıracaktır bakın. Peki çemberimizin merkezi D. DC yarıçaptır. Yani yarıçapın 17 birim olduğunu söyleyebiliriz hemen. BC 15 ise AD de 15 birimdir. Ve hemen ben yarıçapı iyi kullanalım demiştim. Yine bakın şuradan şöyle bir yarıçap çiziyorum. Bir de şunu söyleyelim. Çemberde eğer bir hareket yapacaksanız merkezi olması lazım yapacağınız hareketin. Yani hep merkezden başlatacaksınız hareketleri. Şimdi DE'yi çizdiğimiz zaman bu da bizim için yarıçaptı 17 birim. 8, 15, 17 özel üçgenimizden AE 8 birimdir. DC 17 iken AB de 17 olacağı için 17'den 8 çıkarırsak EB 9 birim olarak bulunur.
Altıncı sorumuzdayız. Şimdi 6. soru karşınıza en çok çıkacak soru tiplerinden biridir arkadaşlar. Bir dikdörtgenimiz var. Yine bakın 90 dereceleri bu şekilde işaretliyorum. Şimdi burada yarıçap belli mi? Belli değil. A merkezli bir çeyrek çemberimiz var ama yarıçap belli değil. Şurada AB ile BE'nin eşitliği var. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Ben bu uzunluğa A diyorum. Buraya da A diyorum. Yarıçapımızın 2A olduğunu söyleyebilirim. O zaman burası da 2A'dır. Şimdi yarıçapı iyi kullanacaktık. Dolayısıyla ben yine bir yarıçap çizeceğim. Tabii ki hareketimiz merkezi olacak. Bakın arkadaşlar, merkezden başlayacak. AF yarıçapını çizdim. Buranın uzunluğu da 2A. Çünkü yarıçap. Peki karşımıza bir dik üçgen çıktı ve bu dik üçgende hipotenüs dik kenarın iki katı. Hemen siz de hatırladınız diye düşünüyorum. Hipotenüs dik kenarın iki katıysa bu üçgen 30-60-90 üçgen olması gerekiyor. 60'ın karşısı 6 kök 3, 30'un karşısı 6 ve 90'ın karşısı da 12 olarak gelir. Bize ABCD dikdörtgeninin alanı sorulmuş. Yarıçapımız 12 olduğuna göre AD uzunluğu da 12, AB uzunluğu 6 bakın. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Dolayısıyla alan ABCD eşittir 6 çarpı 12'den 72 birim kare olarak bulunur. 7. sorumuzdayız. Diyor ki A, B, C, D, E, K, L noktaları işaretlenmiş. K ve L noktalarından geçen bir çemberin merkezi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çember tanımını bir hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar. Yani eğer benim çemberim K ve L'den geçiyorsa merkezimin K ve L noktalarına uzaklıkları eşit olması gerekir. Mesela A noktası merkez olabilir mi? Hemen bakalım. AK ile AL'nin birbirine eşit olması gerekir. Eşit mi diye hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle bir dik üçgen oluşturalım. Burası 1 birim, şurası 5 birim. Pisagor'dan 25 artı 1 kök 26 birim bakın. Pisagor'u hatırlayacaksınız. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesiydi. Dolayısıyla 25 artı 1 26 etmiş oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde şurada bir Pisagor uygulayalım. Burası 3 birim, burası 5 birim. 25 artı 9'dan kök 34 birim geldi. Dolayısıyla AK ile AL birbirine eşit olmadığı için A noktası merkez olamaz. Peki hangi nokta merkez olabilir bizim için? Şöyle C noktasını bir deneyelim arkadaşlar.
Ben CL ile CK'nın eşit olduğunu gösterirsem C'nin merkez olduğunu söyleyebilirim. Yine Pisagor kullanacağız. Şu şekilde bir dik üçgen oluşturalım. Burası 5 birim, burası 5 birim. 25 artı 25'ten 50, yani burası kök 50 birimdir. Şurada da bir dik üçgen oluşturalım hemen. Burası 1 birim, burası 7 birim. Pisagor uyguladığımız zaman 7'nin karesi 49, 1'in karesi 1, yani burası kök 50 birim olarak geliyor. O halde K ve L noktalarından geçen çemberin merkezi C olabilir arkadaşlar. Şimdi birkaç tanım yapacağız. Çemberin iki noktası arasında kalan kısmına ya da çemberin iki noktasını birleştiren doğru parçasına biz kiriş diyoruz. Eğer bir doğru çemberi kesip geçiyorsa bakın buna kesen diyoruz. Hatta kirişi şöyle de tanımlayabiliriz. Kesenin çember içerisinde kalan kısmı da kiriş olmuş oluyor bakın arkadaşlar. Şimdi kirişler merkeze yaklaştıkça büyür, merkezden uzaklaştıkça küçülür. Tam merkezden geçen kirişe çap diyoruz arkadaşlar. Ve daha önce de çapın yarıçapın iki katı olduğunu söylemiştik. Hatta çap çemberi tam ortadan böler diye de söyleyebiliriz. Peki kaç tane çap vardır diye soralım yine. Sonsuz tane çap vardır arkadaşlar. Çünkü bir noktadan sonsuz tane doğru geçer. İkinci olarak bakalım. Diyor ki çemberin merkezinden kirişe indirilen dikme kirişi ve kirişin belirlediği yayı ortalar. Yani ben eğer kirişe bir dik inersem ne yapacakmış? Ortalayacakmış. Ve AK yayıyla KB yayının ölçüleri de birbirine eşit olacakmış. Peki neden eşit olacak arkadaşlar? Onu da şöyle size ispat etmeye çalışalım. Şimdi şuradan ben OA'yı birleştirirsem burası yarıçaptır. OB'yi birleştirirsem bu da yarıçaptır. Ve burada OAB bir ikizkenar üçgendir. Elbette ki ikizkenar üçgende tabana inen dikme hem kenarortay hem de açıortay olacaktır bakın. Şimdi örnek 8'den itibaren devam ediyoruz. Burada şunu söyleyebiliriz bakın arkadaşlar. Çemberde ne zamanki kiriş gördünüz hemen kirişe dikinin. Kirişe dikindiğiniz zaman kirişi ne yapacakmış? İki eş parçaya bölecekmiş. Peki AB kirişimizin uzunluğu 16 birim verilmiş. Merkezden kirişe dikindirilmiş. Merkezden kirişe inen dikme kirişi iki eş parçaya bölerdi. 8 8 şeklinde yazabiliriz. Hemen uygun yere yarıçap çizelim. 6, 8, 10 özel üçgenini görelim ve çemberin yarıçapını 10 birim olarak bulalım. Demek ki kiriş varsa hemen kirişe dikineceğiz.
9. sorumuzdayız. Bakın AC kirişini görüyoruz. Bize çemberin yarıçapı kaç birimdir diye sorulmuş. Ben hemen ne yapıyorum? Kiriş varsa kirişe dik iniyorum. Kirişin uzunluğu 8 birim. 2'ye böleceği için 4 birim 4 birim olacak. Buraya 3 birim kalıyor. Çünkü şurada 1 birim var. 3, 4, 5 özel üçgenimizi görüyoruz. Yarıçapı sorduğuna göre benim bir yarıçap çizmem gerekiyor. Hemen şuraya yarıçapımızı çizelim. 4, 4, 45, 45, 90 üçgeni olacağı için burası da 4 kök 2 birim. 10. sorumuzdayız. Aynı hareketi tekrar ediyoruz. Bakın bu sizde de alışkanlık olsun. Kiriş gördüğünüz zaman hemen kirişe dik iniyoruz. Burada bir 45 45 90 özel üçgeni geldi. 6 kök 2 ise burası 6 birim, burası 6 birimdir. Peki bize 10 birim yarıçaplı çember demiş. Yani yarıçapı vermiş. Dolayısıyla ben şu şekilde OA'yı birleştirirsem 10 birim yazabilirim yarıçapa. 6, 8, 10 özel üçgenini görüyoruz. Merkezden kirişe inen dikme. Kirişi iki eş parçaya bölüyordu. Burası 8 ise burası da 8 olacak. X eşittir 2 birim olarak geliyor. 11. sorumuzda devam ediyoruz. Bakın AOB dik üçgeninde BC uzunluğumuz bizim için çemberin kirişidir. Dolayısıyla kirişe dik indiğimiz zaman şuralar 4, 4 olarak gelecektir. Şurası yarıçap. Bize yarıçapı soruyor zaten. Burada bir dik burada var, bir dik burada var. Dikten dik inmişse Öklit bağıntısı vardı. Dolayısıyla Öklit bağıntısını kullanalım. H kare PK vardı. Ben H kare PK'yı değil de dik kenarın karesi kendisine yakın parça çarpı tamamını kullanıyorum bakın arkadaşlar. Şuraya da hatırlatayım sizin için. Şöyle bir dik üçgen varken eğer hipotenüse dik inilmişse H, P ve K diyelim. Burası A kenarı, burası B kenarı, burası C kenarı iken C kare eşittir kendisine yakın parça çarpı tamamı, yani C kare eşittir P çarpı A şeklinde Öklit bağıntısını hatırlatalım. Burada uygulayalım artık. R kare eşittir 4 çarpı 10, yani R kare eşittir 40, R eşittir 2 kök 10 birim olarak bulabiliriz. 12. sorumuzdayız. 12. sorumuzda öncelikle şunu söyleyelim. AC yayının ölçüsü ile BC yayının ölçüsü birbirine eşitmiş. Yani AC ile BC, bakın CD çizgisi bu AB yayını tam ortadan ikiye bölmüş. İçeriden gelip de kirişe dik olarak gelen ve yayı ikiye bölen çizgimiz bizim çapımız olması gerekiyor. O halde şurada bir merkezimiz olacak. Çapın uzunluğu 26 birimse yarıçapımız 13 birimdir ve şuraya da 5 birim kalıyor.
Yarıçapı iyi kullanmamız gerektiğini söylemiştik. Ben şöyle çizdiğim zaman burası da 13 birimdir. 5, 12, 13 özel üçgeninden dolayı x'in 12 birim olduğunu söyleyebiliriz. 13. sorumuzda yarıçapı 5 birim olarak vermiş bize. O halde şuraya 5 birim yazarım hemen. ABCD dikdörtgeninin alanı sorulmuş. Şuradaki açılarımız 90 derece. Bunları yazalım. Ve her zamanki hareketimizi yapalım. Kiriş gördüğümüz zaman kirişe dikinecektik. OC 7 birimse burası da 7 birim olması gerekiyor. 4 ise şuraya 3 kaldı. Merkezden kirişe inen dikme kirişi iki eş parçaya böldüğü için burası da 3 birimdir. O halde OD de 3 birim. Şimdi yarıçapımız 5 birim olduğuna göre ben şuradan şöyle bir yarıçap çizersem 3, 4, 5 üçgeninden dolayı bu dikmemiz 4 birim, yani AD uzunluğumuz da 4 birim olarak gelir. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. 4 çarpı şurayı toplarsanız bakın 10 birim olarak görürsünüz. 4 çarpı 10'dan alan ABCD 40 birim kare olarak gelir. 14. sorumuzda bir katlama sorusu var arkadaşlar. Şimdi ilk katlamamıza baktığımız zaman OC boyunca katlamış ve iki eş parça oluşturmuş bakın arkadaşlar. Yani şöyle bunlar üst üste çakıştığına göre tam ortadan katlandığını söyleyebiliriz. Yani kat çizgimiz burayı BOA açısını 45'er derecelik iki açıya bölecektir. Peki şimdi ikinci katlama son yıllarda sorulan bir soru tipidir. Bakın dikkat edelim buna. Şu katlamayı geriye açıyorum ben. Tam ortadan ikiye katlandığı için burası A iken burası A kadardır. Ve yarı çapımızın da 2A olduğunu görüyoruz. Eğer ben şöyle bir yarıçap çizersem, bu yarıçapa da 2A yazarsam oluşan dik üçgende hipotenüs dik kenarın iki katı. Dolayısıyla 30 60 90 üçgeni var diyebilirim. Yani benim şurada OD çizgisini çizersem bakın arkadaşlar buranın 60 derece şuranın da 30 derece olduğunu söyleyebiliriz. Peki OC ne yapmıştı? 45 45 bölmüştü. Şimdi bizim yarıçapımız 20 santimetre olarak söylenmiş. Tam ortadan bölündüğüne göre şuralar 10'ar santimetredir. 45 45 90 özel üçgeninden dolayı burası da 10 santimetredir. Yani EK 10 santimetre.
Şurası 60 derece olacaktı. Yani şuraya 15 derece kalıyor. Burada da bir 30 60 90 üçgenimiz var. Hemen şuraya 60 derece yazalım. Şurası da 30 derece. 30'un karşısı 10 birim, 60'ın karşısı 10 kök 3 birim olarak gelecek. Bize KD yani x soruluyordu. X eşittir 10 kök 3'ten 10'u çıkardığımız zaman cevabımız C şıkkı olarak gelir. Burada özellikle şunu tekrar hatırlatalım. Şu katlama, yani şurada ikinci katlama son yıllarda dediğim gibi çokça karşımıza çıkan bir sorudur arkadaşlar. 15. sorumuzda devam edeceğiz. Bu föyümüzde en çok öğrendiğimiz hareket teğet gördüğümüz zaman teğete dik, kiriş gördüğümüz zaman kirişe dik hareketimiz olmuş olacak. Yine kirişimiz var bakın. Dolayısıyla ben şöyle ne yapıyorum? Kirişe dik indiriyorum. Burası 8 birim, burası 8 birim. Şuraya da ne kaldı? 6 birim kaldı. Çünkü 6, 8, 10 özel üçgenimiz var. Şurası 30 derece ise oluşan dik üçgen bir 30, 60, 90 üçgeni oldu. 30'un karşısı 6 ise 90'ın karşısı 12 birimdir. Yarıçapımız 10 birimdi. O halde OE de 10 birim. O zaman 12'den 10'u çıkarırsam x'in 2 birim olduğunu bulurum. 16. sorumuzdayız. Bir ABCD dikdörtgeni var. Hemen ben şu 90 dereceleri öncelikle belirtiyorum. Çemberin merkezi belirtilmemiş. O zaman ben şurada bir merkez işaretliyorum. Ve bize sorulan şeye bakalım arkadaşlar. D noktasının çemberin merkezine uzaklığı kaç birim? AD 18 ise burası 18 olacaktır. Klasik hareketimizle başlıyoruz. Yani kirişe dikindiriyorum. Burası 4 birim, burası 4 birim. Şu kirişe de dikindirirsem burası 9 birim, burası 9 birim olarak gelecek. Bize sorulan şey neydi? OD uzunluğu. OD uzunluğunu şöyle çizelim. Burası 9 ise burası 9. Artık şurada 9, 12, 15 özel üçgenini görüyoruz. Yani 3, 4, 5'in 3 katı. Dolayısıyla OD 15 birim olarak gelir. 17. sorumuzda arkadaşlar yeni nesil bir sorumuz var. Şimdi sorumuzu dikkatlice okuyalım. A ve B noktalarına birer çivi çakılıp üzerine 50 cm yarıçaplı bir çember biçiminde çiçeklik asılmış. A ve B noktaları arasındaki uzaklık 60 cm olarak verilmiş. Ben o zaman şöyle, burası 60 santimetreymiş. Çemberimizin merkezini belirleyelim. Klasik hareketimizi yapalım. Kirişe dikindik. 60 olduğuna göre 30 birim, 30 birim. Yarıçapımızı da çizelim. 50 santimetreydi. Şuraya ne kalacak? 40 santimetre. Çünkü 3, 4, 5 özel üçgenimiz var.
Bu AB'nin asıldığı hizanın tabana olan uzaklığına bakalım. Burası 50 santimetre yarıçaptan, şuraya da x diyelim. Burayı bilmiyoruz. Peki daha sonra ne olmuş bakın. A noktasındaki çivi düşüyor ve çiçeklik sadece B noktasındaki çivi tutuyormuş. Son durumda çiçekliğin yere en yakın noktasının yere uzaklığı ilk duruma göre kaç santimetre azalmıştır diye soruyor. Şimdi B noktasının yere olan mesafesini az önce bakın ne bulduk? X artı 90 bulduk. Şimdi yine x artı 90 olması gerekiyor. Burası 50 santimetre, 50 santimetre yarıçaplarımız. Buranın tamamının x artı 90 olabilmesi için x artı 90'dan 100'ü çıkarırsam, x artı 90'dan 100'ü çıkarırsam şuraya x eksi 10 kalacaktır. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Az önce buradaki mesafemiz x iken şimdi x eksi 10, yani 10 birim azalmış diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. 18. sorumuzdayız. 18. sorumuzda ben iki tane çember hazırladım. Niye iki tane hazırladığımı da soruyu okuyunca anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle demiş ki 25 santim yarıçaplı bir çember çiziniz. Tamam. Burası 25 santim yarıçaplı bir çemberimiz. Bu çemberlerin birbirine paralel 40 ve 48 santim uzunluğundaki iki kirişini çiziniz. Şimdi 40 ve 48 santim uzunluğundaki iki kirişi ben şu şekilde çemberin aynı taraflarında, aynı tarafında, aynı yarım küresinde çizebilirim arkadaşlar. Veya farklı yarıçapın merkezin farklı taraflarında da çizebilirim. Onun için iki farklı çember çizdim. Peki demiş ki daha sonra bu kirişler arasındaki uzaklığı hesaplayınız demiş. İki öğrenci Akın ve Aycan ikisi de farklı cevaplar bulmuş ama ikisine de tam puan vermiş. Yani birinci öğrenci şunu yapmış, ikinci öğrenci de bunu yapmış demektir. Her ikisi de doğru cevap olmuş arkadaşlar. Şimdi çemberdeki klasik hareketimizi tekrar ederek başlayacağız. Yani ne yapıyorum? Ben kirişlere dikindiriyorum. Şurası 90 derece, burası 90 derece. Hemen şöyle yarıçaplarımızı da hazırlayalım. Şu şekilde bakın. Hatta bunu bu tarafa yapayım. Şimdi şurası 40 santimetreydi. Dolayısıyla buraya 20 santimetre kalıyor. Şurası da 20 santimetredir. Yarıçapımız 25 santimetreydi. 15, 20, 25 özel üçgenimiz vardı. Buranın 15 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. İkinci kirişimiz 48 santimdi. Dolayısıyla 2'ye bölersem 24 gelecek. Burası 25 ise 7, 24, 25 üçgenimizden burası 7 gelecek. 15'ten 7'yi çıkarırsam çizdiğim paralel kirişler arasındaki mesafenin de 8 birim olduğunu, 8 santimetre olduğunu söyleyebilirim.
İkinciye geçelim. Yine ne yapıyorum? Merkezden kirişlere dikmeler iniyorum. Şurayı 40 santimetre alırsak 20, 20 ve hemen yarıçapımı çizdiğim zaman 15, 20, 25 özel üçgenim geliyor. Burası 48 ise 24, 24 gelecek. Yine yarıçapımızı çizelim 25 diye. Burası da 7 birim. Yani iki paralel arasındaki mesafe bu sefer de 22 birim çıktı bakın. Dolayısıyla Akın biri 22, yani Akın 22'yi bulmuş olacak. Aycan da 8'i bulmuş olacak. Bu cevapların toplamı da 30 santimetre olarak gelir. Şimdi bir bilgimiz var tekrar. Bir çemberde eş kirişlerin yayları da eşittir. Yani eğer şu kirişler birbirine eşitse şu yayların ölçüleri de birbirine eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. AB 8 birim denilmiş. AB yayının ölçüsüyle CD yayının ölçüleri birbirine eşit verilmiş. Yani şu yayın ölçüsüyle bu yayın ölçüsü birbirine eşitmiş. O halde AB 8 ise CD'nin de 8 olduğunu hemen söyleyebiliriz. Az önceki özelliğimizden dolayı. AB eşittir CD, o da eşittir 8 birim. Peki merkezden kirişe inen dikme kirişi iki eş parçaya bölecekti. 4 4 şeklinde ayrılır. Hemen yarıçapı çizelim. 3 4 5 özel üçgenimizden yarıçapımızı 5 birim olarak buluyoruz arkadaşlar. Anlatımımız bitti. Şimdi testlerimize geçelim.